Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, şey yapacağız. Kendi hızımı test edeceğim. Hazırsanız başlıyorum. Hatta avans olsun diye beş saniye bekleteceğim. Başladık. beş saniye geçtikten sonra. Ya Allah bismillah. Çok zor. Şu an sessiz tıklıyorum. Ha matr matruş matroyu açtım. Otoclicker gibi tıklıyorum şu an. <laughs> on bin yapardım ya aslında. Yetti. Evet, gördüğünüz hızımı, çok hızlıyım. Hepinize bay bay.